Ay. Canım çay çekti lan. Abi canım çay çekti ve. Anne! Çay var mı? Anne!
Bunu Instagram'da gördüm. <laughs> Ya annesinde D S L tişörtü var, yerim ya. Bakın size çok net bir şey söyleyeyim mi? Ben Ferit'i tanımazdım. Ferit'i halı sahanda tanıştım. Bu bugün böyle övgü günü gibi ama Güneş zaten ayrı. İkinci yorumum da Ferit'e. Ee, Hog'da daha tabii yakınlaştım. Öncesinde de muhabbetim oldu falan birkaç defa. Telefonda telefonda konuştuk ettik. Ama ağırlıklı olarak Hog'da işte bir gece zaten sabaha kadar zaman geçirdik, sohbet ettik, muhabbet ettik. Noobstar'da e, konuk olarak geldiği gün de konuşmuştuk. Hatta çok güzel yorumlar yapmıştı. E, gerçekten çok sevdim Ferit'i. Çok net söylüyorum. Hani yayıncılık tarzı vesaire karakter olarak zaten çok uçuk değil bana karşı. Ama Ferit'e puanım on kanka ya. Bak on kanka. Musa on kanka. Gerçekten çok düzgün adammış. Çok sevdim. Onu da söyleyeyim. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Bu şey değil mi? Öncesinde gelmiyordu.
Sinan abiye çok teşekkür ediyorum buradan kavuşturduğu için beni anneme.
Direkt gidiyorum ha.
Baba donetler burada ha. Bak yayın sende. Yayın
Abi doneti okuyamam valla, kusura bakmayın, paralar gitti. Pa
Kemal amca da geçen gün Instagram'da konuştu.
Ananı sikim senin. Ananı sikim.
Ne yaptın?
Ananı sikim senin. Ananı sikim senin.
Ne yaptın?
Ben seni öldürtür müyüm manyak?
Küfür ediş çok iyi.
Salak.
İşte böyle ban
Rezil olacağız biraz sonra. Peki. Bak birisi soru sormuş ama demiş ki en sevdiğin yemek ne demiş birisi.
Nerede göremedim. Ha gördüm. Ne?
Soldaki babası mı? Yasuo'nun.
Vereyim bunun cevabını.
Ver.
Çok genç adam mı? Aa evet diyor.
Haşlanmış gergeden yarrağı.
O ifade peki.
Ne oldu çok? Yo tavsiye ederim vallahi bak ciddi söylüyorum.
Baya ciddi şu an yalnız.
Ulan niye güldü?
Baya ciddi ama.
Ben gülüyorum.
Beyler selektör atıyorum. Ortanızı açın. Gel biraz sağ, Neco sol.
Karşıdan adam Karşıdan adam geliyor.
Lan oğlum.
Ağır Hikmet'e benziyor lan. Ay reklam.
Ne oluyor lan?
Ya birader sen profesyonel bir orospu çocuğu musun ya?
abim benim.
Ferit, abinin amına koyayım ya.
Ferit abi adamsın.
Ne adamsın oğlum senin?
Adamsın Ferit abi.
Senin yüzüne karşı orospu çocuğu diyorum, adamsın diyorsun ya.
Abi niye küfür ediyorsun ki ben seni çok seviyorum.
Tükürüyorum yüzüne. Kardeşim sevme beni, siktir git amına koyayım, çık hayatımdan ya. Sevme beni ya.
Hayır niye küfür etmesen abi?
Ghost Ghost mu bu herif? Bu sürekli ghostlayan bir tip değil mi?
Niye küfür ediyorsun?
Oğlum küfür etmek istiyorum istiyorum. Sana ne amına koyayım ya? E, sevme beni diyorum.
Küfür etme abi.
Oğlum ediyorum, küfür ediyorum şu an. Ananı sikeyim.
Ghostlardan da çek.
Alo. Sus bir dakika. Şu an küfür ediyorum. Ananı sikeyim. Hadi. Alo. Alo. Eee.
<laughs> Eee ama kamerada oynuyor.
Ben seni öldürmeyecektim ki ama abi.
Susana kardeşim. Ne yapacaktın?
Öldürmeyecektim ben seni.
Oğlum gelme, istemiyorum.
Selamünaleyküm Ferit, geçtim buradan.
Oğlum nasıl buluyorsunuz amına koyayım ya?
Ağır konuşmuş.
Vazgeçtim, açsana ya.
Parçalı yürekler. Oğlum ben dertliyim, yapma.
Oo! Oo!
Ne bileyim.
Gerizekalı orospu çocuğu!
Beyler, Abdülmecit Osmanoğlu'yla Davut Bafraoğlu evlenip nasıl İbrahim Osmanoğlu
Achilles otuz beş Prime'la üçüncü ayını yenilemiş, yayınlar kral demiş. Kardeşimsin, hoş geldin.
Dünyaya gelebiliyor ya?
Çocuk kim ya? Spastik iki bin on üç mü?
Ya oğlum. Davut isminde sultan mı olur ya?
No restart, no restart D'ye. Şimdi G P U tunerle beraber
Eski mi? Ha.
Apply. Full açıyoruz her şeyi.
Ben eski olmadığım için eskileri bilmiyorum çok. Ne oldu lan Zade?
Çekilişim var mı? Ananı sikeyim, ananı! Hello, this is Epic Games and right now there's no problem because you can definitely...
Unpredictable oynuyor. Yukarı geldim, geri bas, az geri.
Ya şu yayın var ya. O kadar eğlendim ki Yukarin'le Holmes'le akıllara zarar yani.
Yukarı geldim, geri bas, az geri bas. Az geri bas. Az geri bas lan! Lan beni niye kestin? Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu köprü ayakta dursun, ben de orospu çocuğuyum. O kadar.
Şimdi durur inadına.
Abi duracak.
O kadar net yani.
Duracak.
Ananı sik.
Eğer öyleysen durur kanka.
Bence durur.
Sikik ya. Ha dur, kameranın yerini mi değiştireyim bir dakika. Hay Allah'ım. Ben çıkmam ki bir daha ya. Şuraya koyayım hadi üste.
Kanka yayını şeyden yapıyorum. Ananın amından.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Bekle. Bak bekle bir dakika.
Halledecek Mehmet amca, sen sakin ol.
bekle, Halledeceğim. Ayar çekiyorum. Bir dakika.
Sen...
Lan ananı sikeyim! Ananı sikeyim lan!
Orta niye çıkardın? Şey niye çıkardın?
Ya şu direksiyondan alacağım ya. Direksiyondan alacağım abi. Böyle I R L yaparken, muhabbet ederken çok net oynanacak oyun.
Baba şunu sağ çek.
Lan Dur,
sağ çek, sağ çek. Havada sağ. Tamam bas freni, sağ çek, sağ, daha sağ çek.
Ananı sikeyim senin lan. Bir dakika oğlum, bir dakika amına koyayım. Ya oğlum.
Bu ne küfürdü amına koyayım.
Bu niye çıktı ya?
Baba bunu nasıl çıkardın?
<laughs> Amına koyayım ya.
Seti bin beş yüz lira biliyorum.
Tahtayı mı söktün, ne yaptın?
Flexible O L E D screen. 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 Ananın amı. O L E D screen flexible. O L E D ekran flexible. Alo fetva. Diyanet'ten ücretsiz fetva hattı.
<laughs> Söyleyeceğim de ananın amı kısmında tek atması çok şey değil mi abi? Üzücü değil mi?
üç üç. Ben senin şansına sokayım ben ya. Ya dur ben bir tuvalete gidiyorum.
Yok, yok.
Abi ayağım çarptı. Ayağım kalkarken ayağım çarptı.
Hiçbir şey anlamadım.
Aa beş ben, ben beşim.
Burcu'ya ne oldu lan?
<laughs> Yanlışlıkla beşe indim. Hiç komik değil. Orospu!
Hala beş.
Benim takımımdan yaptı bunu.
Abi Euro Truck'ta şey yapmıyoruz ki.
X mi?
Ha X'miş. Ha.
İki gün, iki günde ismini tanırsın.
Bu yayın ne lan?
Daha no Biri, bu ne lan kaç para verdi de Fortnite oyuncusun dediği zaman onu böyle alıp böyle bam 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 bir siktir git lan.
Ne zaman oldu bu yayın?
Bana ne oğlum, niye tolerans göstereyim?
Bu yayın böyle çok böyle ortalamanın üstünde oldu. Dünkü yayın da öyleydi falan. Çok fazla böyle yeni gelen var, destekleyen var falan. Hepinize teşekkür ederim. <laughs> İyi ki varsınız.
Enes abi anamı siker misin?
Ya senin anneni bir sikerim var ya.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Niye almadı?
Tamam abi ben çalayım ya.
Tamamdır canım, sendeyiz. Biz yola
Ya boşa falan alıyor vitesi ya.
Abi çok eğlenceli ya. Almalıyım bu setten.
Tekniği geliştirmiş. Fatih tekniğin gelişmiş lan.
Three on three. Nice Kreas. One more.
One more three.
One more.
Two more, two more. Ahmet. Left side.
Ya Allah kahretsin böyle oyunu.
Burası bu sefer benim.
Fortnite'a hiç ısınamıyorum arkadaşlar. Şu Fortnite'ı hiç ısınamıyorum. Bu güzel mi bu oyun, oynayayım mı ya?
Bana. Hadi aç. Sen onun avradını. Hayır ya. Götünden şatkan çıkardı.
Yok abi oynamam oynamam. Aynen aynen leş. Çok sıkıcı abi, İzleyemiyorum.
Oğlum, lobide mi aldın?
Aa bunu oynarım bak, bunu sevdim.
Berlin mi Londra mı? Sen seç.
Bizim Monopoly kafası.
Sen Londra'yı al ya.
Şuş.
Ferit beni sik! Ferit beni sik!
Oğlum sen mal mısın?
Ferit beni sik! Yanlışlıkla bastım yana.
Ya herif bak şans oyununda bile kötü olabilir. Yani tıklamada bile kötü ya herif.
Hayır gerçekten.
Çöp diyen oynamayı bilmiyor.
dört benim varsa elli
Bilmiyorum abi, ben keyif alamıyorum oyundan ya.
Salağını görmedim ya.
Dur. Sayın Cumhurbaşkanımız bize dedi ki onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Bu doları yakacağım arkadaşlar. Ver müziği. Alıyorsunuz mu? Klip alın.
Senin ben beynini sikeyim. Lenolo.
Salak. Sana.
Niye salak dedin oğlum adama? Amına sikeyim, ne yaptın?
Ay sen harikasın Öktem ya.
Ya şu yayın çok zorlandım ya.
Mükemmel bir yaratıcısın. Sen bayılıyorum sana. Hadi gel.
Benim adım Öktem, veririm götten.
Üzümleri hatırlıyoruz.
Açma abi şunu. Yansın.